Evet. Şimdi mekanımızı sahiplendik. Ürünlerimizi nasıl düzenleyeceğimizi gösteriyorum. Şimdi ben Avalon 19. Floor'un sahibiyim. Diyelim ki onaylandı <coughs> yazısını görüyorum. <coughs> Gördüğümüz gibi. İlk olarak ürünler kısmında tümünü göstere tıklıyorum. Bunlar benim sattığımı iddia ettiğim ürünler. Ama aralarında işte yanlışlar var. Belki bazılarını silmek, bazılarını yeni eklemek istiyorum. Ürünleri düzenle tuşuna tıklıyorum. Ve bu şekilde çarpı çarpı şeklinde kutuların yanında çarpı işaretlerini görüyorum. Satmadıklarım için herhangi birisinin üstüne tıkladığımda o şirketi silebilirim. Mesela peluş oyuncak satmıyor olayım. Tıklıyorum, siliyorum. Fotokopi kağıtlarını satmıyor olayım. Tıklıyorum, siliyorum. Toplantı salonlarını satmayayım. Tıklıyorum, siliyorum vesaire. Bu şekilde. Aynı şekilde yeni ürün ekleyebilirim. Buraya mesela diyelim ki USB kablosu satıyor olayım ben. Ekle diyorum. Bu şekilde uygun bir yere yerleştirdi. Mesela ne diyelim? Telefon bataryası diyelim. Bataryası ekle diyorum. Bu şekilde alta ekledi. Şimdi bazılarını silip bazılarını ekledikten sonra kaydet tuşuna basıyorum. Burada. Daha sonra bu uygulamayı güncelledik. Ama henüz daha bitmedi. <coughs> Onay vermesine rağmen. <coughs> Çünkü şu anda bu listede hemen göremeyiz. İşte fotokopi kağıtlarını az önce silmemize rağmen yine görüyoruz. Bunun sebebi bu sayfayı henüz yenilememiş olmamız. O yüzden geri tıklıyoruz ve ana sayfaya geldikten sonra tekrar firmaya gelip ürün listesini güncel halde tekrar yüklettiriyoruz bilgisayardan. Şimdi en alta geldiğimizde telefon bataryasını görüyoruz. Gördüğünüz gibi artık fotokopi kağıdı gitti. Telefon bataryası gördü. Bu şekilde bitiriyoruz. Teşekkürler. Kolay gelsin. Bir diğer şey de diyelim ki bunlara fiyat ve açıklama eklemek istersek herhangi bir ürüne tıklıyorum. Mesela diyelim ki telefon bataryasına tıklıyorum. Şimdi fiyat ekleyeceğim. Fiyatı için de diyelim ki 55 lira olsun bu. İstersek buradan dolar ya da euro yapabiliriz. TL'de bırakıyorum. Tamam diyorum. Bir de fotoğraf ekleyeyim. Mesela işte bu ürün için fotoğraf çekiyorum. Kullan diyorum. Fotoğraf ekle tuşuna bastıktan sonra yüklüyor. Bir de mesela aynı ürünün işte yandan bir fotoğrafını çekelim.
Tekrar ortadaki fotoğraf tuşuna basıyorum. Bir de yandan fotoğrafını ekliyorum. Kullan diyorum. Fotoğrafı ekle tuşuna basıyorum. Bu şekilde istediğimiz kadar aslında fotoğraf ekleyebiliriz her bir ürünle alakalı. Bir de açıklama yazalım. Mesela taşınabilir 4400 mAh batarya diyorum. Tamam diyorum. Ve bu şekilde ürünümüzle alakalı fotoğraf ekledik. Bunu her ürün için yapacağız tabii ki. Bu kadar. Teşekkürler.